Onlar
Onlar bu durumu nasıl karşılıyor? Hani keşfedildiklerini mi düşünüyorlar yoksa hani
istilaya uğradığını düşünmüştür abi. Yani ben çok da oley bizi bir keşfetti diye düşünmem şahsen.
yani şey gibi uzaylı geliyorlar. Bunlar ne böyle?
Yani biraz tabii. Ama şöyle hani tabii bir kısmı uzaylı geri gözüyle baktı ama bir kısmı da mesela yeri geldi İspanyollarla birlik kurdu.
Hmm.
Mesela Aztekler dediğimiz bölgede <clears throat> üçlü bir Aztek ittifakı var. Tenochtitlan mu o tarz bir isim var bir devletin öncülüğünde. Tlacopan ve Texcoco tarzı iki devletle falan daha beraber bir üçlü ittifakları var. Bir de bunlara düşman olan bir devlet daha var. Devletin ismi neydi? Tlaxcala diye ekstra bir devlet var. Bu Tlaxcalalılar İspanyollar vardığında İspanyollarla birlik yapacaklar diğer Aztek uygarlıklarını yıkmak için falan yani. Hani öyle şeyler de oluyor. Hatta
En sonunda kendileri yıkılıyor herhalde.
tabii yani mecbur. Bir de mesela Azteklileri işgal etmekle görevlendirilen, hani oraları işte İspanya mülküne katmakla görevlendirilen kişi Hernan Cortez diye bir adam. Hernan Cortez oraya gittiği zaman mesela bu Tlaxcalalı bir kadınla işte o kadını aracı olarak kullanmaya falan başlıyor. Hani kadını bir şekilde dillerini öğretiyorlar. İşte ikisi arasında çevirmenlik yapıyor falan. Daha sonra kadınla evleniyor falan yani hani. Hani direkt herkes birbiriyle düşman ve sürekli kavga halinde falan değil. Mesela o dönemde işte Mayalılar falan para kullanmayan insanlar normalde kakao meyvesini falan takasla işte bir paraya benzer bir madde olarak kullanıyorlar falan arada sadece ama <clears throat> İspanyollar geldikten sonra İspanyollar ticaret yapmaya falan başlayacaklar. İspanya realini para birimi olarak kullanmaya falan başlayacaklar. Ve bu yaptıkları ticaretten ötürü birçoğu da ölecek aslında. Çünkü ticarette sattıkları malların içinde çiçek hastalığı falan gibi hastalıklar var ve bu hastalıklar Mayalıların ya da diğer Amerikan uygarlıklarının hiç görmediği hastalıklar oldukları için çoğu patır patır dökülecek.